Merhaba arkadaşlar, ben Rüştü Hoca, fizik öğretmeni, Rüştayn Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün AYT denememizin üçüncüsüyle sorularımıza devam ediyoruz. 14 sorudan oluşan AYT fizik denememizin. İsterseniz birinci sorudan hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci sorumuzu okuyoruz. K, L ve M araçlarının 0-3T zaman aralığındaki hız zaman grafikleri şekillerdeki gibidir. Bakın bunlar arkadaşlar. Araçların 0-3T zaman aralığındaki ortalama hızlarının büyüklükleri VK, VL ve VM arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, hız zaman grafiğinin altında kalan alanların toplamı bize yer değiştirmeyi verecektir. Ve arkadaşlar ortalama hız ve ortalama diyoruz. Yer değiştirme, toplam yer değiştirme bölü toplam zamandan bulunacaktır. Bakıyoruz hepsinde zaman 3T. Bakın zamanı ne yaptık? Sildik. Yer değiştirmeyi bulduğumuzda ortalama hızları da bulmuş olacağız arkadaşlar. İsterseniz böyle biraz büyütelim. Tek tek bakmış olalım. Şimdi birinciye baktığımızda arkadaşlar üst tarafta bakın şurada bir üçgen var. Bu üçgenin alanına biz artı x diyelim. Alt tarafta bir üçgen, bir de yanında üçgen var. Eksi x eksi x'ten ne oldu? Eksi 2x. Toplam yer değiştirme üsttekilerle alttakilerin toplamıdır. Yani x eksi 2x'ten eksi x oldu. Geldik L'ye. Burada arkadaşlar bakın V çarpı T bölü 2 üçgenin alanına biz x demiştik. Burada bakıyoruz V çarpı T. Yani bura ne olacak arkadaşlar? 2x. Burası x. Şurası nedir bakın? Eksi x. Artı x ile eksi x birbirini götürdü. Ne kaldı? 2x. L'nin yer değiştirmesi 2x oldu. M'ye bakıyoruz arkadaşlar. Burada da yine bir üçgen var. Üçgenin alanı bakın şuraya V çarpı T'ye biz ne demiştik? X demiştik. V çarpı T bölü 2'ye. Şurada. İkinci üçgenin alanına bakıyoruz. V çarpı bakın T'den 3T'ye 2T var. Yani V çarpı 2T bölü 2. İkiler birbirini götürürse V çarpı T oldu. Yani burası aslında 2x oluyor arkadaşlar. X artı 2x'ten M'nin yer değiştirmesi de ne oldu? 3x. Dolayısıyla buradan arkadaşlar ne diyoruz? M büyüktür, L büyüktür, K olacak. Bakalım aşağıda şıklara. M büyük, L büyük, K. Yani cevabımız arkadaşlar nedir? Bursa'dır.
Geçiyoruz ikinci sorumuza. Evet. İkinci sorumuz bir dinamik sorusu arkadaşlar. Şekildeki 1 kilogram kütleli M cismi düşey doğrultudaki duvara doğru F kuvvetiyle itilerek hareketsiz tutuluyor. Şurada hareketsiz tutuluyor. Cisimle duvar arasındaki statik sürtünme katsayısı 0,4 ise hemen yazalım. K statik 0,4. Hareketsiz tutmak için F kuvvetinin büyüklüğü en az kaç Newton olmalı? Şimdi bu cismi arkadaşlar aşağı doğru çeken bir ağırlık kuvveti var. M çarpı G. M1 G'yi de vermiş parantez içinde 10. Aşağı doğru 10 Newton bunu çekiyor. O zaman bu dengede duruyorsa arkadaşlar buradaki sürtünme kuvvetinin de değeri ne olmalı arkadaşlar? Maksimum 10 Newton olmalı. Peki buna göre bize F kuvvetini soruyor. Dik bastıran kuvveti. Fs eşittir K çarpı dik bastıran kuvvet. Burada dik bastıran F bakın. Buna göre K 0,4 dik bastıran kuvvetimiz F neye eşit olacak? Fs'ye yani 10'a. Buna göre buradan F ne çıkar? 25 Newton çıkar diyoruz. Cevabımız Denizli'dir. Soru 3 arkadaşlar. Devam edelim. Sürtünmesiz yatay bir düzlemde artı x yönünde hareket eden 50 kilogramlık bir K cismi, 150 gramlık evet bir K cismi 150 gram kütleli durgun L cismine çarparak ona yapışıyor. Çarpışmadan hemen sonra artı x yönünde birlikte hareket eden iki cismin ortak hızı 10 metre bölü saniye oluyor. Buna göre K cisminin çarpışmadan önceki hızı nedir? Şimdi arkadaşlar burada bir tane K cismimiz var. K cismimizin hızı artı x yönünde V olsun. Burada da durgun ilk hızı 0 olan bir L cismimiz var. VL'ye 0 dedik. Arkadaşlar birinin kütlesi 50 gram, birinin kütlesi 150 gram. Bunları kilograma çevirmeye gerek yok. İkisi de gram cinsinden verildiği için arkadaşlar zaten momentumun korunumu gereğince o gramlar birbirini götürecek. Yani kilograma çevirsek de çevirmesek de fark etmiyor. Sonra bunlar çarpıştı arkadaşlar. Birlikte gidecek. Bakın kenetlendiler. K ve L. Ortak hızları ne olmuş? Tabii bunlar artık 200 gramlık bir kütleye sahipler. Ortak hızları da 10 olmuş. Momentumun korunumundan arkadaşlar. P ilk eşittir P son diyoruz. İlk momentum M1V1 bakın 50 çarpı V'den.
50V artı ilk momentum 0 L'ninki eşittir. M1 artı M2 bakın beraber gidiyorlar. Toplam kütle 200. Hızları ne oldu? 10. Buradan şu sıfırlardan biri giderse 200 bölü 5 olacaktır ortak hız arkadaşlar. Yani 40 metre bölü saniye hızla yollarına devam ederler. Cevap Ceyhan'dır. Evet. Soru 4 arkadaşlar. Bakalım. Burada da diyor ki şekildeki gibi sürtünmesiz ve eğimli yolda serbest bırakılan araba hareketine R yarıçaplı çembersel düzlemde devam ediyor. Bakın böyle geliyor. Buradan böyle çembersel bir hareket yapıyor. Çembersel düzlemin en alt noktasındayken üzerine etki eden net kuvvetin ve ivmesinin yönü aşağıdakilerden hangisi gibidir? Gençler burada şuradan itibaren şöyle çembersel hareket yapacak. Dolayısıyla en alt noktada bir merkezcil kuvvet vardır. Merkeze doğru. Adı üzerinde. Bakın aşağı doğru merkez kaç şeklinde çizmiyoruz. Merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet gerçekte yoktur. Bir de ivme de merkeze doğrudur. Merkezcil ivme. Dolayısıyla arkadaşlar zaten kuvvet ne tarafa bakıyorsa ivme de o tarafa bakması gerekiyor. İkisi de merkeze bakacak. Cevabımız Adana'dır. Soru 5. Şekildeki iletken kürelerden K küresinin yarıçapı R, elektrik yükü 4Q, L küresinin yarıçapı 2R, elektrik yükü eksi Q'dur. Bu kürelerin aralarındaki uzaklık D olduğunda birbirlerine F kuvveti uyguluyorlar. Küreler birbirlerine dokundurulup yine aynı uzaklığa konursa birbirlerine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü kaç F olur? Arkadaşlar burada kürelerin birbirine uyguladığı kuvveti bulurken merkezleri arasındaki mesafe önemlidir. Yani şu D mesafesi. İlk duruma bakalım. F'in ne olduğunu. K çarpı Q1 4Q, Q2 Q diyelim. Burada arkadaşlar işaret önemsiz. Bunlar birbirine çekme şeklinde bir kuvvet uygulayacaklar. Artı eksiği çekecek. Dolayısıyla aralarındaki uzaklık da D kare. Yani 4KQ kare bölü D kare oldu. Küreleri birbirine dokundurursak arkadaşlar. Bakın toplam yükümüz kaç burada? Bizim 3Q değil mi? Evet. Toplam yarıçapımız da 3R. O zaman bu 3Q'nun yarıçaplarla orantılı olarak pay edileceğini biliyoruz. Q'su K'ya gelir. 2Q'su L'de kalır. Yani son yükler Q'ya 2Q. Artık bunlar birbirini çekmeyecek arkadaşlar, itecek. İtme kuvveti olacak. Ve bu kuvvetin büyüklüğüne de biz F üssü dersek K çarpı Q çarpı 2Q bölü D kare, yine aynı uzaklık. Bakın önceden 4'tü arkadaşlar katsayı. Şimdi ne oldu katsayımız 2. Yani demek ki kuvvet yarıya düştü büyüklük olarak. F bölü 2. Yani vektör olarak sorsaydı arkadaşlar eksi olacaktı burada. Büyüklüğü dediği için mutlak değerine bakıyoruz. 1 bölü 2 C. Altıncı sorumuz. Gelelim. Soru 6. Evet. Önce şöyle soruyu biraz büyütelim. Sonra şıklara bakarız arkadaşlar. Şimdi burada da diyor ki kütlesi M, M kütleli. Elektrik yükü artı Q olan bir tanecik şekildeki gibi yan yana dizilmiş 3 farklı manyetik alanın bulunduğu bölgeye 1, 2, 3. Birinci bölgeden V hızıyla giriyor ve yalnızca sayfa düzleminde hareket ediyor. Hiçbir bölgede taneciğin hızının büyüklüğü değişmediğine göre buradaki diyor manyetik alanın yönleri ne tarafadır? Şimdi sağ el kuralına göre arkadaşlar, sağ el kuralına göre baş parmak neyi gösterecek burada? Hızı. Arkadaşlar dört parmağı açtığımızda baş parmağı dik olacak şekilde bu B manyetik alanı gösterecek. Burada arkadaşlar avuç içi manyetik kuvveti gösterir. Kimler için? Artı yükler için. Bu da artı yük. Eğer eksi yük olsaydı avuç dışına doğru çembersel bir harekete başlayacak. Buna göre baş parmağımızın, sağ elimizin baş parmağını hız yönünde tutarsak, dört parmağımızı da arkadaşlar içe doğru tuttuğumuzda şurada bakın, içe doğru olacak ki buna yukarı doğru bir kuvvet etki etsin ve bu yukarı doğru bir çembersel harekete başlasın. Buradan sonra arkadaşlar bu defa manyetik alan dışa doğru olmalı ki dört parmağımızı sayfa düzlemine dik dışa tutmalıyız ki burada da avuç içine doğru tam tersi yönünde bir çembersel hareket yapsın. Üçüncü düzlemde de yine arkadaşlar parçacık artı olduğu için yine dışa doğru bir manyetik alan olmalı ki aynı şekilde hareketine ne yapsın arkadaşlar? Devam etsin. Yani iç, dış, dış şeklinde olacak. Hemen aşağıdan bakalım. İç, dış, dış olan hangisi? Deniz.
Evet. Geçelim arkadaşlar diğer sorumuza. 7. soru. Yay esneklik sabitleri yanlarına yazılan yaylardan oluşan şekildeki KLM kütle yay sistemindeki M kütlesi aşağı doğru çekilip bırakılıyor her üçünde de. Periyotları arasındaki ilişkiyi soruyor arkadaşlar. Şöyle yukarı alalım. Şimdi yay periyodu neydi arkadaşlar? T eşittir 2pi m bölü k, kütle ile doğru orantılı, yay sabitiyle ters orantılı. Tamek diyoruz buna biz arkadaşlar kısaca. Buna göre TK'ya bakalım. 2pi çarpı m bölü k. TL'ye bakıyoruz. 2pi m bölü 3k karekök içerisinde. TM ise arkadaşlar 2pi yine karekök içerisinde. Şimdi burada arkadaşlar iki yay birbirine seri bağlanmış bakın. Seri bağlı iki yayın eşdeğer K'sı neydi? Çarpımları bölü toplamları. K çarpı 3K bölü K artı 3K. Buradan ne çıktı arkadaşlar? 3K bölü 4. Buraya getirip o eşdeğeri yazıyoruz arkadaşlar. M bölü 3K bölü 4. Bunu düzenleyecek olursak arkadaşlar ne çıktı? 2pi karekök 4 üste çıkar. 4M bölü 3K şeklinde olacaktır arkadaşlar. Buna göre bakıyoruz. TK 2pi M bölü K, TL 2pi M bölü 3K. Yani buradan TK TL'den büyük. Şu ifadeye baktığımızda arkadaşlar bu 4M bölü 3K. Bu arkadaşlar bakıyoruz 4M bölü 3K M bölü K'dan büyük bir değer. Şurada. Bakın biri 4 bölü 3, birisi 1. Diğeri de 1 bölü 3. O zaman ne diyoruz? TM en büyük olacak. MKL cevabımız yani Bursa'dır. Evet. Devam edelim. Soru 8 gençler. Pardon. Aşağı alalım. Evet. Soru 8'i okuyalım. Sürtünmesiz bir ortamda yatay zemin üzerinde sabit V hızıyla hareket eden M kütleli bir cisim, bakın şu. Esneklik sabiti K olan L boyundaki serbest halde duran yaya çarparak en fazla X kadar sıkıştırıyor. Yayda meydana gelen sıkışma miktarı hangilerine bağlıdır? Enerji dönüşümü yapacağız burada arkadaşlar. Bakın yayı ne yapmış şöyle.
X kadar sıkıştırmış. Burada ne yapıyoruz? Kinetik enerjiyi 1 bölü 2 mv kare yay potansiyel enerjisine dönüştürüyoruz. 1 bölü 2 kx kare. Bakın neden? Sürtünme yok. Burada sürtünmesiz diyor. O zaman kinetik direkt yay potansiyeline dönüşecek. 1 bölü 2'ler birbirini götürdü. Buradaki x bakın kimlere bağlı? Sıkışma miktarı. K'ya bağlı, M'e bağlı, V'ye bağlı. Yani hıza bağlı, kütleye bağlı, yay sabitine bağlı. Bu D uzaklığına bağlı değil arkadaşlar. Cevabımız 1, 2, 3 Edirne'dir. Soru 9. Bir transformatörün diyor, bir transformatör sorusu. Giriş akımı IG, çıkış akımı IÇ. Giriş sarım sayısı NG, çıkış sarım sayısı NÇ'dir. İdeal arkadaşlar bakın transformatör %100 verimle çalışıyor. VÇ bölü VG oranı nedir? Bir transformatörde arkadaşlar giriş bölü çıkış gerilimlerinin oranı girişteki sarım sayısının çıkıştaki sarım sayısına oranıyla nedir? Doğru orantılıdır. O zaman VÇ bölü VG ne olur? NÇ bölü NG olur. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Hatta bunu akımı da yazacak olursak buraya o ne olacaktı? IÇ bölü, bakın VG bölü VÇ, IÇ bölü IG, yani akımlarla ters orantılıdır diyecektik. Soru 10. Hemen şuradan 10. soruya bakıyoruz. Dünyadan bakan bir kişi ayın hep aynı yüzünü görmektedir. Arkadaşlar biz ayın hep parlak yüzünü, bize dönük olan yarıdan biraz fazla diyebiliriz. O yüzünü görüyoruz. Karanlık yüzünü hiç göremiyoruz. Bunun sebebi arkadaşlar şudur. Ayın kendi ekseni etrafındaki periyodunun dünyanın ekseni etrafındaki dolanım periyoduna eşit olmasıdır. Bu bir bilgi sorusu arkadaşlar. Cevabımız Adana'dır. Soru 11. Bir beyzbol oyuncusu 30 derecelik açıyla vurduğu top şekildeki gibi parabolik yörüngeden izleyerek maksimum yüksekliğe H max'a çıkıyor bakın eğik atış. Geri dönüyor ve yere çarpıyor. Hangileri doğrudur? Bakalım. Maksimum yükseklikte topun ivmesi sıfırdır. Kesinlikle yanlış. Arkadaşlar atış hareketlerinde ivme her zaman çekim ivmesidir. Cisim nerede olursa olsun, tepe noktada buna dahil, ivme hep aşağı yönlü ve sabittir. Dolayısıyla burada topun yatay bir hızı var. Hani düşey hızı sıfırlandı diye ivme de sıfırlanmaz.
Topun hızının yatay bileşeni hareket boyunca sabittir. Arkadaşlar atış hareketlerinde yatay hız, eğik atışta olsun, yatay atışta olsun hep nedir? Sabittir. Çünkü ivme düşeyde, yatayda bir ivme yok arkadaşlar. 2 doğru. Topun ivmesi maksimum yüksekliğe çıkıncaya kadar azalır sonra artar. Hayır. Hızı arkadaşlar azalıp artar. Ve ivme sabit demiştik. Cevabımız yalnız 2 Bursa. Soru 12. M kütleli noktasal bir cisim şekildeki sürtünmesiz V yarıçaplı çembersel yola V büyüklüğündeki hızla yaklaşıp çembersel yörüngede hareketine devam ediyor. Bakın geliyor, böyle dönüyor. Bu noktasal cismin çembersel yolun en üst noktasından düşmeden geçebilmesi için tırmanmaya başladığı andaki başlangıç hızının minimum değeri MGR cinsinden diyor nasıl olmalı? Şimdi burada arkadaşlar üst noktadan ancak geçebiliyormuş bakın. Yani Fm burada MG'ye ne olacak? Eşit olacak arkadaşlar. Yani tepki kuvveti oluşmayacak şurada. Fm eşittir mg. Buradaki Fm dediğimiz M V üssü kare diyelim. Burada bir hızı var arkadaşlar. V üssü kare bölü R eşittir mg. Buradan V üssü kare ne çıkar arkadaşlar? G çarpı R. Burada dursun. Şimdi enerji korunumunu yapıyoruz. 1 bölü 2 M V kare eşittir. Tepe noktasına geldi. 1 bölü 2 M V üssü kare. Bakın V üssü kare yerine hemen G çarpı R yazıyorum burada. Artı bir de ne var? Burada potansiyel var. M G 2R. Buradan M'ler birbirini götürsün. M'ler gitti bakın. V kare bölü 2 eşittir GR bölü 2 artı burada ne var arkadaşlar? 2GR. V kare bölü 2 eşittir. Şurada payda eşitlersek 5 bölü 2 GR çıkar. İkiler birbirini götürürse V hızı minimum arkadaşlar ne olur? Karekök 5 GR olur. Cevap Ceyhan'dır. Dedik ve geçtik arkadaşlar soru 13'e. Derinliğin sabit olduğu ortamda aynı fazda çalışan kaynaklarla elde edilen girişim deseniyle ilgili hangileri doğrudur?
Girişim çizgileri merkez doğrusuna göre simetriktir. Şimdi arkadaşlar iki kaynağımız var. K1, K2. Bunlar aynı fazlı ve frekanslı dalgalar üretiyor. Ve bu dalgalar şöyle çizgilerle ifade edilebilir. Yani burada oluşan düğüm ve katar çizgilerini, noktalarını birleştirdiğimizde şöyle çizgiler meydana geliyor. Burada merkezi dalga katarı var arkadaşlar. Ve bunun sağında ve solundaki simetrik katar ve düğüm çizgilerinin sayısı eşittir. Diyor ki girişim çizgileri merkez doğrusuna göre simetriktir. Bakın şuraya göre. Doğru. Katar ve düğüm çizgileri sayısı bakın soldakilerin sayısı sağdakilere eşit ama burada bir de fazladan bir dalga katarı var merkezde. O zaman katarın sayısı düğümden bir fazla oluyor. Yanlış. Katar çizgileri sadece çift tepe noktalarının birleşmesinden bulunur. Hayır. Katar çizgileri arkadaşlar bakın şuraya yazalım. Dalga katarı. Tepe artı tepe ya da çukur artı çukur noktalarının birleşmesinden oluşur. Düğüm çizgileri neden oluşur arkadaşlar? Tepe artı çukur üst üste gelince birbirini sönümler. Buradan oluşur. Burada ne diyor? Katar çizgileri sadece çift tepe. Hayır, çift çukur da olur. Cevabımız yalnız bir Adana'dır. Ve sevgili gençler son sorumuza geldik. Eşit bölmelendirilmiş iletken paralel levhalar arasına artı Q yüklü cisim KLMN yolu boyunca hareket ettiriliyor. Hangileri doğrudur? İşlerle alakalı soru var arkadaşlar burada. Yani şıklarda onlarla ilgili yorumlar var. Burada bakın eksi levhanın gerilimine 0 diyoruz. Bakın V, 2V, 3V gerilim artıya doğru gitgide artarak gider arkadaşlar. 5V, 6V diye. KL ve LM yolu boyunca yapılan işler bakın düşeyde bir iş yoktur arkadaşlar. Çünkü düşeyler eş potansiyel noktalardır. Yatayda bir potansiyel fark var. Bakın K'dan L'ye. Pardon arkadaşlar. Şuraya ikide bir şey geliyor ekrana. Kusura bakmayın. K'dan L'ye. Yatayda arkadaşlar Q yükü giderken yapılan iş neydi? Q çarpı V KL diyoruz. Yani Q çarpı V KL, V ile 2V'nin farkı V kadar. Peki LM'de yapılan işe bakalım. Şuraya KL diyelim. Q çarpı L'den M'ye bakın. 2V potansiyelinden 4V potansiyeline aradaki fark ne oldu? 2V. MN'ye bakalım. Q çarpı yine 4V'den 5V'ye ne var? V var. KL ve LM eşit mi? QV'ye 2QV değil.
KL ve MN eşit mi? Evet, eşit. Yol boyunca cismin elektriksel potansiyel enerjisi artar. Şimdi bunu da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Burada eksiler var ya. Buralarda artı. Burada artı Q yüklü cismi bıraktığımızda eksiler artıyı itecek. Eksiler artıyı çekecek. Değil mi? Kendisine doğru. Artı da artıyı itecek sola doğru. Biz ne yapıyoruz? Normalde bu K sola gitmek istiyor. Biz hep onu sağa doğru götürüyoruz. Yani elektriksel kuvvete karşı bir iş yapıyoruz. Dolayısıyla elektriksel kuvvete karşı iş yaptığımızdan dolayı burada sağa doğru götürdükçe kinetik enerji gitgide azalır. Elektrik alana zıt yönde götürüyoruz. Potansiyel enerji artar burada sağa doğru. EP sürekli artar. Diyor, potansiyel enerji artar. Doğrudur. Cevap 2-3 Edirne'dir. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.